Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Devasa bir videoyla karşınızdayız hocam.
Oğlum bugün çok devasa bir video var.
Videomuzun konusu ne? Gördüğünüz gibi 38.457 MyClub'ımız var.
Nasıl olur böyle bir zenginlik?
Yani 40K'da yuvarla YouTuber yalanları seversin.
40.000 MyClub'a şu iki paketten toplu açacağım. 40K MC'ye kaç tane epic çıkar? 6 tane çıkacak da kaçta çıkacak? Planlamamız bu. Takipçimiz hesabını verdi. 40.000 MC var. Hangilerini istiyorsun dedim. Yanlış yok, hepsini alın dedi. Peki alırız baba o zaman. Bunların hepsi 139 top açmış kardeşim.
Becerememiş tabi, bizim gibi temiz eller yok.
Temiz eller derken öyle bir operasyon vardı. Benimle alakası yok arkadaşlar. Aklıma geldi sadece. Ama ondan önce takipçimizin hesabına da bir bakalım abicim. Oyun planı dedik. Takipçimizin hesabında Ambrosini bile lazım. Öyle bir hesap. Şöyle baktık. Abi hepsi lazım. MSN paketini çıkarmış mı lan? Oğlum biz MSN'ye niye açmıyoruz? Çıkmış mı lan? Aa, MSN'ye kendi açmış. Silip bir daha yükleyek mi lan? Azim.
Abi silsek bence canı yanabilir ya.
Messi silek bir daha Messi'ye basak erkek iş.
Ya da Messi kutusunu sıfırlayıp bir daha basalım, iki tane olsun.
O daha saçma o. Evet arkadaşlar, siz de hesaplarınızı bana verin, gol oldu diye gireyim. <laughs> Çık çık çık. Şimdi şöyle geldik babacım. Direkt tekte bak çıkarıyorum. Herkes izlensin. Formasyon yap, dizi işte var KG yeri. Tamam tamam. Formasyon yapacağım. Hesabı daha iyiymiş arkadaşlar. Hesap nasıl olduğunu da göreceksiniz ama önce bunları yüklememiz lazım. Hocam tek atıyorum Haaland'a. İkisini bir çıkarıyorum. Şaşırıyorsunuz. Gönder Konami haydi. Geliyor. İçi yeşil sarıya dönebilir mi? Bence dönmeli. Lütfen dön. Dön gümlem, dön gümlem, dön dön. Dönmedi beyler. Amerikan Ligi'nden bize girdi. Amerikan Ligi'nden gelen oyuncu Olivia Giroud gelmiş. Olmadı. O zaman buradan hocam Seedorf'a tek atma şansımız var mı? Yapıştırdık Seedorf. Haydi güzel bir top açılımı. Ya tek ataydık. Şansımız çoktu. Ya şimdi para çok ya. Ben diyorum ki
Sıfır ayak bir daha açak. Sıfır bir daha açak, tek atmış oluruz.
Hocam. Ya şimdi hocam. Seni severim ederim yap.
mantıklı mı? Saçma. Tamam tamam. Aynı fikirdeyim arkadaşlar. Videoyu beğenin, top açım videolarının gelmesini istiyorsanız bakın. Hocam gönder gol meşin. Hocam gol makinesi diye aldık. Çamaşır makinesi çıktı. Hocam Unai Simon gelmiş. Simon iti gibi dolanıyoruz hocam buralarda. Olmaz, hoşuma gitmedi. Bir tekli bir onlu demişler. Peki bir tekli aldım hocam Haaland topundan bir tane tekli minimal. Onu da çıkmazsa direkt Batu'yu banlıyoruz arkadaşlar. Yayındayız şu an 1274 kişi var. Ve bu da onlar için gelsin. Gönder Konami. Geliyor.
Tuttu. Hadi bakalım.
Geliyor. Allah'ım inşallah Harry Kane gelir de uzar video. Abi. Gerçi hepsini istedi, ben bilmem. Ama Harry Kane gelsin, vicdan yaparım. Haaland malant gelmez. Rodrigo geldi. O ne kötüsü geldi.
<laughs> Nasıl bir insan ya? Takipçinin kötülüğünü istiyor ya. Arkadaşlar video uzasın, biz de ekmek yiyek. Gözünü seveyim, hemen hemen çıkarsa yani acımızdan ölek mi ya? Sen de videoyu beğenmedin daha. Tamam, Rodrigo geldi. Arda arda iki epic. Şşş, sadece izle. Sadece izle. Sayılmaz bu paketi. Olmamış sayalım bu paketi. Farz et ki bu aşkı yaşamadık hiç. Tamam. Şuraya geldik. Arda arda iki epic hayalimiz var. Hocam şöyle geldik. Gönder gelsin. Haydi bu paketten en azından iki epic birden. Aha yeşil ama döner mi? Havai fişekli yeşil. Dönme ihtimali %23. Hocam geliyor mu? Dönüyor mu? Dönmedi. Bize giriyor. İtalya Ligi'ne geldik. Nicolas Gonzalez aldık. Buradan çıktık. Hocam hanım da yanımda oturuyor. Bunu da bir hanım için açayım ya. Ya hanım için açıyorum. Bir hanım için gelsin hocam. Yapıştır. Karım gider misin buradan? Dur gitme, şaka yaptım. Hemen kahroldu ağlayıp gidiyordu ya. Konami benim avradı üzmeye ne hakkım var lan? Şerefsiz. Azim hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Senin için vuruyorum.
Hadi bakalım abi. Bu sefer uğurlu geleyim de kurtulalım.
Haydi yapıştır. Bütün paketleri açıyoruz baba. Ya sen ne abdestsiz bir adamsın ya.
Ben geri gidiyorum.
Sen oğlum şu abdest al ya. Arkadaş ya. Arkadaşlar bir tane şuradan Süper Lig sakinim. Hocam şöyle geldik. Bir onlu lütfen gel. Hop yapıştır. Yapıştır baba. Aha geliyor.
Hadi ikinci geliyor.
İyi.
Hadi bakalım.
Erkeğin mi geliyor?
Ben Haaland diyorum abi.
Bence erkek. Bakalım kim kazanacak. Koydum, koydum, koydum.
Erik. <laughs>
Winledim abi erkek. Hayırlı olsun kardeşim. Çok iyi de erkeğin de geldi. Çok tatlı iş. İkinci hepimizi de aldık. 8 KMC harcadık. 8 KMC'de 2 epic. İyi değil. Şura daha boş ha. Buradan üçünü bir mi vereceksin? İkisini bir mi vereceksin? Ne yapacaksın?
Eline vereceğim dedi kanka.
Vermeyecek gibi.
Marcus Thuram. Thuram esprisi istiyor mu hala? Yeter lan. Her videoda yapıyoruz.
Yok artık. <laughs>
Her videoda aynı esprim ya bak kardeşim. Şimdi arkadaşlar taktik, özür dilerim. Bak bir tane Davinson çıkaralım şuradan. Bak Davinson geliyor, öbüründe hemen hep tek atıyoruz. Hocam Davinson. Hop hocam. Slovik. Senin kale biraz kötüydü kardeşim. Slovik iş yapar. Boş ver bu fonu. Temiz kalbimle taktiğimi vurdum. Bu paket anca böyle kırılır. Lütfen gel. Kardeşim gel. Haydi. İkisi bir geliyor. İkisi bir geliyor.
Hadi.
Allah'ım ikisi bir geliyor. Haydi. Çok iyi. Hangisi? Seedorf, Buffon aynı anda gel, Ambrosini ellemeyek. Seedorf geliyor baba. En başta. Seedorf'un birinciydi.
Buffon gelmiyor herhalde.
Buffon ikinci.
Buffon birinci. Evet abi.
Ambrosini geliyor abi.
Ambrosini mi geliyor?
Evet.
Olsun, ikisini bir çıkarmamızın mutluluğunu yaşıyoruz baba. Ben ne dedim size? Süper Lig paketini açak ikisi bir gelir dedim. İnanmadınız. Şerefsiz dediniz bak. Yani her şey ya bu kadar benim sayemde olamaz ya. Hocam Sayın Ambrosini de geldi. Tamam sen. Bu çocuğu ne kadar zorbaladım ben bu hafta var ya.
28 KMC. Hocam 8K'da istediklerimizi aldık, çıktık geldik. Okey miyiz? Okeyiz. Şuradan Buffon'u aldık. Buradan bunu aldık. 20 KMC kaldı. Ben başarılı sayarım Azim.
Ben de sayarım abi.
O zaman hadi Haaland hayırlı olsun.
Hadi gönder gelsin, en güzel sensin.
Gel. Olmadı. Hocam vahiy geldi. Hocam vahiy geldi derken yanlış anlamayın. Yukarıdan gelen bir olay anlamında değil. Oyuncu vahiy. Şimdi geldik hocam. Buffon'u da alalım. 200 MC, 2000 MC 3 epic adının altında bir video. O da olmadı. Tek attım başlığı olmadı. Bir pakette 3 epic olmadı. Neyse 2 epic. En azından güzel. Hocam zaten hocam 40 KMC'ye şu an iyi mi gidiyoruz? İyiyiz aslında. 2 oradan çıktı. 2 oradan çıktı. Mantıken bence. Hocam şu baksana bir tane Haaland kalmış burada. Burada da Buffon kalmış. Bence biz en gereklilerini çıkardık. Ben öyle düşünüyorum yani. Buffon'la Haaland'a ne gerek var ya? Şu paketlerin en çöpleri onlardı zaten. Diğerleri her türlü iş yapar. Ambrosini. Sağ tarafta Rodrigo, içeride Harry Kane izle. Kalite. Gönder artık. 70 top kala bitirek bu işi. Gönder. Szczesny geldi baba. Aha aha. Azim senin için açayım mı? Güveniyor musun şansına?
Abi kökselleşmiş taktiğimizi de yapar mısın? 3 tane iptal. Bir tane anlaş.
Tamam. Peki. Bir tane geldi. Azim için geldi hocam. Ya yok abi bu çocuk. Son 15 top açında bu çocuk var. Niye oğlum sen niye açamıyorsun lan Epic?
Bilmiyorum abi.
Oğlum bak kendini videoya vermiyorsun. Önce vereceksin. Bak ben şu an bu fonuna kesişiyorum, tamam mı?
<laughs> Tamamdır abi. Tamam abi, verdim bu fona.
Şu an tamamen bu fona kesişiyorum. Bütün enerjimi bu fona verdim. Hop kandırdım. Haaland'ı açtım geldi izle. İzle taktiği. Niye kandırıyorsun ki salak? MSN kaç topa çıkmış şanslıyım diyor.
Bizi hala.
60 top kala çıkmış kardeşim, çok da şanslı değilsin. Bakalım biz senden iyi durumdayız şu an. Kardeş ya ben de ya rahat ol ya. Beyler bir Buffon operasyonu seziyorum. Buffon operasyonu gelecek. 3 kulak 3 burun artı tüm vücut Azim. Kardeşim Azim 3 ağza 3 buruna vermiyor, düşmanların eline veriyor.
Hadi bakalım.
Hayırlı işler.
Kolay gelsin.
Gönder.
Gönder gelsin artık hadi. Abi. <laughs>
Petro Gonçalves. Ya 3 kere Santrfor'a gir, 4 kere şuna gir diyorlar.
Son topa kaldık.
Ya fakir taktiği bunlar. Adamın 40 bin MC'si var. Ben buradan anasını satayım. Şeye kim o? Piatek'e girsem gene çıkacak. Ama erken mi çıkacak, geç mi çıkacak baba? Reis besmele çekmedin. O kadar haklısın ki imam geldi çete dedi ki besmele çekmedin. Euzubillah. Allah'ım, Yüce Mevlam, bütün has duygularımı verdim. Lan bir yerde eksik mi yaptık ya? Yok üç. Yok doğru, abdest doğru, hatırladım. <laughs> Bir sıkıntı yok. Hocam. Abi besmele tam da abdest hatırladık ki oğlum. Şimdi hocam şanslı bir top açılımı olması için artık bunun gelmesi lazım, yoksa bize girecek.
Unutamam dedin, yalan mı söyledin? Pablo Solari gelmiş. Hocam şu an 48 top bunda kaldı, 40 top bunda kaldı. Beraber çürüyoruz lan. Hem Buffon'la hem Haaland'la. Zekayı.
Efendim abi.
Şanslı mısın sen?
Yani abi sayılırım.
Azim'in 2 ayda yapamadığın tek de yapacak mısın?
İnşallah yaparım abi.
Haydi epik bir an gelsin o zaman. Hakim Mortin'e. Aha, Azim dönebilir.
Döner mi peki?
Gelmedi gibi. Gelmedi.
Şu an Azim dua ediyor. Allah'ım ne olur gelmesin, ne olur gelmesin.
Allah'ım.
Geldi geldi geldi. Buffon geldi.
Döndü.
<laughs> Zekayı tekte yaptı. Azim yazıklar olsun Azim.
Ben ben de bir yanlış çıkıyor.
Aa.
<laughs>
<laughs> Hocam erken geldi. Dediğimiz gibi şansın adresi RK arkadaşlar. 12 KMC'de geldi. 12 KMC'de getiremeyen de gitsin kumda oynasın. Haaland ard arda gel be. Ard arda gel be. Hissettir bunu bize be. Beyler sanırım içimizi hissettirecek. Iñaki Williams, Nico Williams. Nereye baksak Williams diyoruz hocam. Donnarumma mı dedim ben gene? Buffon dedim oğlum, Donnarumma demedim ya. Hocam no length gelmiş, şık gelmiş, şık gibi top açılımı. Aynı fikirdeyim hocam. Ciku bile var.
Ya bir insan bir paketten Ciku, İsmail Yüksek, İrfan Can çeker mi lan?
Haaland istediğim yerden Fenerbahçe kadrosu dizdim ya. Kenan Yıldız bile var yedeklerde yani. Bu ne abi? Haydi bir Amrabat gelsin o zaman. Ben Haaland'ı saldım kardeşim. Amrabat için top açılımı. Amrabat var mı lan burada? Şimdi hale bak hocam. Lan Fenerbahçe'den kim? Oo, Hakim Ziyech'e tek atacağım. Sadece izle. Erick Pulgar. Eskiden bu bizde oynuyordu. Zafet hocam. O Ziyech. Torbacı için top açılımına hoş geldiniz arkadaşlar. İzle. Tek de Hakim Ziyech çıkmazsa bu paketten ben Aziz. O kadar diyorum sana. Haydi Hakim Ziyech. Ya Hakim Ziyech diyoruz ya. Haaland geliyor. Hakim Ziyech lazım bize. Haaland niye geliyor kardeşim? Ayıp denen bir diye lan. Oğlum gelsin lan. Geldi. Vallahi geldi. Gördüm. Gördüm. Hakim Ziyech geldi. Baba dedim ben size Hakim Ziyech gelecek diye. Top açılımını ben yaparım. Ben istediğim oyuncu getiririm. Hakim Ziyech gördün mü? Hocam hemen silinmesin. Ne olur olmaz Hakim Ziyech. Söyledim oğlum ben size. Diğer 9'u boş, hepsini siliyorum. Ben Hakim Ziyech için açtım bu topu. Yani Haaland'ı siliyorum Azim.
Evet abi hazırım.
Benim o kadar param yok. <laughs> Şöyle geldik şimdi bakalım bu adamın hesabına. Hakim Ziyech'le ne kadar yükselebilecek. Şöyle geldik.
Hadi bakalım.
Hocam oyun planı listesine tıkladık. Kolektif güç. İngiltere etkinlik, İspanya etkinlik, İtalya etkinlik, TR lig, klasman. Adam çok tertemiz çalışmış. Ben de hiç öyle değil.
Benimkinde birinde Azim yazıyor, birinde Yeni Hayat yazıyor, birinde Random <laughs> var.
<laughs> Çok düzgün çalışmış bu çocuk ya. Haaland geliyor, Remzi abi Ziyech'e seviniyor. Biz de böyleyiz kardeşim. Abi paraya bakar mısın ya? Para ne kadar güzel bir şey bu hayatta ya. Allah, bu videoyu beğenen herkesin inşallah böyle bir hesabı olur. Annelerin de iPhone'u olur. Beğenmeyenlerin de annesinin J7 Prime olur inşallah. Şimdi hocam duamızı ettiğimize göre devam. Şimdi yeni gelen elemanlar sırala. Bu yedekleri de iyi. Sırala. Alınma sırası diyelim hocam. Hakim Ziyech Haaland pardon. Buraya geldik kardeşim.
Gullit Mulit var. Berbatov'u çıkar. Berbatov ne? Şuraya da geldik. Şuraya bunu attık. Hadi Haaland orada olsun. İki yavaş da oynamaz da. Sonra ondan sonra Buffon kardeşimizi aldık. Schmeichel'ın yerine attık kardeşim. Ondan sonra buraya da geldik. Nerede lan bu oyuncu? Ambrosini. Gel kardeşim. Göbekte oynamıyor musun? Şöyle geldik. Dosa da bunu at. Şöyle de geldik. Başka. Harry Kane sen de buraya gel kardeşim. Var mı başka? Yeni gelen herkes. Hocam sağ açık. Al şöyle kardeşim ya. Gözünü severim. Şöyle geldik hocam. Başka? Kaç oyuncu oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğru mu?
Abi Hakim Ziyech kaldı.
Abi bir de
Seni denedim ben. Ben moderatörlerimi denedim kardeşim. Hocam kadroyu yaptık. İçeriden bir bilgi geldi. Para bizi sokar dedi kardeşim. Milan paketini de al dedi. Alak kardeşim sen yeter ki. Şöyle geldik. Sözleşme, paketler. Hocam Ak Milan paket deyince direkt insan pislikleşiyor. Ben sizi denedim. Böyle geldik hocam 15.000. Rafael Leao kadromuza giriş yaptı. Niye aldık oğlum biz bunları? Lan deli misin oğlum lan? Tamam. Arkadaş bu zenginler bilmiyorum ya. Çok garip insanlar bu. Hocam paketi de aldık bunları. Hatta onun yeterince anasını <laughs> belledik bence. Gerek yok, menajeri değişti. Nerede lan bu? Ne bu menajerin adı? Fonseca. Ha, peki. Bu çocuğun kolektifi 3261'di. Ketenpereye getirdik takımı.
Abi hızlı kontratak değil.
Azim. Bak işte. Çok bilen çok helal Azim. Bak şimdi izle. Takım oyun tarzı hızlı kontratak. Ne oldu Azim? Ne oldu? Lan 25.000 MC harcadık, takımı bozduk.
Oy abi.
Takım dağıldı, takım dağıldı. Adam parası var. Biz kadroyu gerektiği gibi düzenledik. Kendisi bozabilir. <laughs> İstediği gibi. Basmayacağım çünkü kendisi istediklerine bassın. Gerekli olanlara bassın. Hepsini çıkardık. Hocam ben eğlendim. Vallahi para yerken çok eğlendim. Zengin olduğu için bunun sahibi de o yüzden de vicdanım da hiç sızlamadı. Gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle zenginler her zaman bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirim açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.